Bu videoda sizlerle yaşlanma sürecinde erkeklerin en çok merak ettiği ve çoğu zaman konuşmaktan çekindiği bir konuyu ele alacağız. 60 yaş sonrası ereksiyon sağlığını koruma ve penisiniz dik durmasını sağlama. Detaylara geçmeden önce videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Yaşlanma hayatın kaçınılmaz bir parçası. Vücudumuzun her sistemi gibi cinsel sağlığımız da yaşla birlikte değişimler gösterir. Ancak pek çok kişinin sandığının aksine yaş ilerledikçe cinsel aktivitenin sona ermesi ya da ereksiyon sorunlarının kaçınılmaz olması gibi bir durum söz konusu değildir. Doğru yaklaşımlarla 60, 70 hatta 80'li yaşlarda bile tatmin edici bir cinsel yaşam sürdürmek mümkündür. Bugünkü konuşmamızda yaşlanmanın erkek cinsel sağlığı üzerindeki etkilerini bilimsel olarak analiz edeceğiz ve ereksiyon kalitesini korumak için neler yapabileceğinizi detaylı şekilde anlatacağız. 60 yaş sonrası ereksiyon sağlığınızı korumak için öncelikle yaşlanmayla gelen doğal değişimleri anlamanız önemlidir. Böylece neyin normal, neyin müdahale gerektiren bir sorun olduğunu ayırt edebilirsiniz. Yaşlanmayla birlikte erkek cinsel fizyolojisinde bazı değişimler görülür. Birincisi, testosteron seviyelerinde düşüş. Erkeklerde testosteron üretimi 30'lu yaşlardan itibaren her yıl yaklaşık %1 oranında azalmaya başlar. 60 yaşından sonra bu düşüş daha belirgin hale gelebilir. Testosteron, cinsel istek ve ereksiyon mekanizması üzerinde önemli etkilere sahiptir. İkincisi, kan damarlarındaki değişimler. Yaşlanmayla birlikte damarlarda esneklik azalır, damar duvarlarında plak birikimi olabilir. Bu durum tüm vücutta olduğu gibi penis dokusuna giden kan akışını da etkiler. Ereksiyon, özünde hemodinamik bir olaydır. Yani penis dokusuna yeterli kan akışı sağlanmasına bağlıdır. Üçüncüsü, sinir iletiminde yavaşlama. Yaşlanmayla birlikte sinir hücrelerindeki iletim hızı azalabilir, bu da cinsel uyarılara verilen tepkinin gecikmesine neden olabilir. Dördüncüsü, penis dokusundaki değişimler. Yaşla birlikte penis dokusundaki elastik lifler ve düz kas hücrelerinde azalma olabilir. Sonuç olarak genç yaşlara kıyasla daha az sert ve daha kısa süreli ereksiyonlar görülebilir. Bu değişimler sonucunda 60 yaş sonrası erkeklerde şu belirtiler normal karşılanabilir. Uyarılma için daha uzun süre ve doğrudan fiziksel stimülasyon gereksinimi, ereksiyonun eskisi kadar sert olmaması, ejakülasyona ulaşma süresinin uzaması, orgazm yoğunluğunun azalması ve orgazm sonrası yeniden uyarılabilir hale gelme süresinin uzaması. Bu değişimlerin hepsi normal yaşlanma sürecinin parçasıdır. Ancak tamamen sertleşememe, uzun süredir devam eden ereksiyon sorunları veya ani gelişen cinsel işlev bozuklukları normal değildir ve tıbbi değerlendirme gerektirir. Ereksiyon nasıl gerçekleşir? Bu karmaşık mekanizmayı anlamak, yaş ilerledikçe neden sorunlar yaşanabileceğini kavramanıza yardımcı olacaktır. Ereksiyon, beyinde başlayan ve penis dokusunda tamamlanan nörovasküler bir süreçtir. Cinsel uyarı ile birlikte beyin, omurilik üzerinden sinyaller gönderir. Bu sinyaller penis damarlarında nitrik oksit adı verilen bir maddenin salınımına neden olur. Nitrik oksit, penis dokusundaki düz kasların gevşemesini sağlayarak kan damarlarının genişlemesine yol açar. Genişleyen kan damarları penisteki kavernöz cisimlere kanın dolmasını sağlar. Dolan kan, sinüzoidleri şişirerek tunika albugine adı verilen sert zarın gerilmesine neden olur. Bu gerilme, venöz dönüşü kısıtlayarak kanın penis içinde hapsolmasını sağlar. Böylece ereksiyon gerçekleşir ve cinsel ilişki süresince devam eder. Yaşlanmayla birlikte bu mekanizmanın birçok aşamasında sorunlar ortaya çıkabilir. Nitrik oksit üretimi azalabilir, damar duvarlarındaki elastikiyet kaybı kan akışını kısıtlayabilir, tunika albuginea'nın elastikiyetinin azalması venöz kaçağa yol açabilir ve sinir iletimindeki yavaşlama uyarılara verilen tepkiyi geciktirebilir. Bu fizyolojik değişimler 60 yaş sonrası erkeklerde ereksiyon kalitesinin azalmasının temel nedenleridir. Ancak bu doğal değişimlere ek olarak bu yaş grubunda sık görülen bazı hastalıklar ve kullanılan ilaçlar da ereksiyon sorunlarını artırabilir. 60 yaş üstü erkeklerde ereksiyon sorunlarının en önemli nedenlerinden biri kronik hastalıklardır. Kardiyovasküler hastalıklar ve ereksiyon bozukluğu arasında çok güçlü bir ilişki vardır. Ereksiyon için gerekli olan kan damarlarının genişlemesi kalp damarlarının sağlığıyla doğrudan ilişkilidir. Ateroskleroz penis damarlarını kalp damarlarından önce etkileyebilir. Bu nedenle ereksiyon bozukluğu bazen kardiyovasküler hastalıkların erken bir uyarı işareti olabilir. Diyabet, ereksiyon bozukluğuna yol açan en yaygın kronik hastalıklardan biridir. Diyabetli erkeklerin yaklaşık %50'sinde ereksiyon sorunları görülür. Yüksek kan şekeri, damar ve sinir hasarına neden olarak ereksiyon mekanizmasını olumsuz etkiler. Hipertansiyon, hem doğrudan hem de tedavisinde kullanılan ilaçlar nedeniyle ereksiyon sorunlarına yol açabilir. Yüksek tansiyon, damar duvarlarına zarar vererek nitrik oksit üretimini azaltır ve damarların genişleme kapasitesini düşürür. Metabolik sendrom, nörolojik hastalıklar, hormonsal bozukluklar, kronik böbrek yetmezliği, kronik karaciğer hastalıkları ve kronik obstrüktif akciğer hastalığı gibi durumlarda ereksiyon fonksiyonunu olumsuz etkileyebilir. 60 yaş üstü erkeklerin çoğu kronik hastalıkları nedeniyle çeşitli ilaçlar kullanır. Ne yazık ki bu ilaçların birçoğu ereksiyon fonksiyonunu olumsuz etkileyebilir. Antihipertansif ilaçlar içinde özellikle beta blokörler ve tiazid diüretikler ereksiyon sorunlarına neden olabilir. Antidepresanlar, özellikle SSRI grubu ilaçlar, cinsel istek azalması ve ereksiyon sorunlarına neden olabilir. Antipsikotik ilaçlar, H2 blokerler, proton pompa inhibitörleri, antiandrojenler ve 5-alfa redüktaz inhibitörleri gibi ilaçlar da cinsel fonksiyonu olumsuz etkileyebilir. Bu ilaçları kullanan ve ereksiyon sorunu yaşayan erkekler asla doktorlarına danışmadan ilaçlarını bırakmamalıdır. Çoğu durumda aynı tedavi etkisine sahip ancak cinsel yan etkileri daha az olan alternatif ilaçlar mevcuttur. 60 yaş sonrası erkeklerde Ereksiyon sorunlarının yalnızca fiziksel nedenleri yoktur. Psikolojik faktörler de önemli rol oynar ve çoğu zaman fiziksel faktörlerle iç içe geçmiştir. Yaş ilerledikçe emeklilik, çocukların evden ayrılması, eşin kaybı gibi büyük yaşam değişiklikleri stres ve anksiyeteye neden olabilir. Kronik stres kortizol seviyelerini yükselterek testosteron üretimini olumsuz etkiler ve cinsel isteği azaltır. Depresyon, 60 yaş üstü erkeklerde yaygın görülen ve libido kaybı ile ereksiyon sorunlarına neden olan bir durumdur. Depresyonun tedavi edilmemesi, cinsel işlev bozukluğunun kötüleşmesine yol açabilir. İlişki sorunları, performans anksiyetesi ve beden imajı değişiklikleri de ereksiyon kalitesini etkileyebilir. Kültürel faktörler ve yaşlanmayla ilgili yanlış inançlar da rol oynar. Psikolojik faktörlerin ereksiyon üzerindeki etkisini azaltmak için gerektiğinde profesyonel destek almak önemlidir. Seks terapisi veya bilişsel davranışçı terapi, performans anksiyetesi ve diğer psikolojik engellerin üstesinden gelmede etkili olabilir. Şimdi de 60 yaş sonrası ereksiyon sağlığını korumanın yollarından en önemlisine geliyoruz: sağlıklı yaşam tarzı. Yaşam tarzı değişiklikleri hem mevcut ereksiyon sorunlarının iyileştirilmesinde hem de gelecekteki sorunların önlenmesinde büyük rol oynar. Beslenme, ereksiyon sağlığı için kritik öneme sahiptir. Akdeniz diyeti gibi kalp dostu beslenme şekilleri ereksiyon bozukluğu riskini azaltır. Bu diyet, zeytinyağı, fındık, balık, meyve, sebze ve tam tahıllardan zengin, işlenmiş gıdalar ve kırmızı etten fakir bir beslenme şeklidir. Özellikle çinko, L-arginin ve antioksidanlar açısından zengin gıdalar cinsel sağlığı destekler. Çinko, testosteron üretimi için gereklidir. L-arginin, nitrik oksit üretimini artırarak kan damarlarının genişlemesini sağlar. Antioksidanlar damar sağlığını korur. Fiziksel aktivite, ereksiyon sağlığını korumanın en etkili yollarından biridir. Düzenli egzersiz, nitrik oksit üretimini artırır, insülin direncini azaltır, testosteron seviyelerini yükseltir ve genel kardiyovasküler sağlığı iyileştirir. Haftada en az 150 dakika orta şiddetli aerobik egzersiz ve haftada 2 kez kuvvet egzersizleri önerilir. Pelvik taban egzersizleri ereksiyon kalitesini ve ejekülasyon kontrolünü iyileştirebilir. Bu egzersizler idrar akışını durdurmaya çalışır gibi pelvik taban kaslarının kasılmasını ve gevşemesini içerir. Zararlı alışkanlıklardan kaçınmak da çok önemlidir. Sigara, penis kan damarlarını daraltarak ereksiyon sorunlarının başlıca nedenlerinden biridir. Aşırı alkol tüketimi de merkezi sinir sistemini baskılayarak ve testosteron üretimini azaltarak cinsel performansı düşürür. Stres yönetimi ve yeterli uyku da ereksiyon sağlığı için önemlidir. Kronik stres, kortizol seviyelerini yükselterek testosteron üretimini azaltır. Günlük meditasyon, derin nefes egzersizleri veya hobi edinmek gibi stres azaltıcı aktiviteler faydalı olabilir. Yeterli ve kaliteli uyku ise testosteron üretimi için şarttır. Vücut ağırlığının kontrolü de önemlidir. Obezite, testosteron seviyelerinin düşmesine, insülin direncine ve kardiyovasküler sorunlara yol açarak ereksiyon bozukluğu riskini artırır. Fazla kilolu olan erkeklerde %5-10'luk bir kilo kaybı bile ereksiyon fonksiyonunda önemli iyileşmeler sağlayabilir. Düzenli cinsel aktivite ereksiyon sağlığını korumak için önemlidir. Kullan veya kaybet prensibi penis sağlığı için de geçerlidir. Uzun süreli cinsel inaktivite, penis dokusunda oksijen seviyesinin düşmesine, kollajen birikimi ile fibrozis gelişimine ve zamanla penis boyutunda küçülmeye neden olabilir. Düzenli ereksiyonlar penis dokusuna yeterli kan akışı sağlayarak dokunun sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Cinsel birleşme olmasa bile uyku sırasında meydana gelen spontan ereksiyonlar bile bu açıdan faydalıdır. Yaşlanmayla birlikte cinsel aktivitenin niteliği ve şekli değişebilir. Bu dönemde cinselliği sadece penetrasyona odaklı bir aktivite olarak değil, dokunma, öpüşme, sarılma gibi yakınlık biçimlerini de içeren daha geniş bir deneyim olarak görmek faydalı olabilir. Bazı bitkisel destekler ve tamamlayıcı tedaviler ereksiyon sağlığını desteklemede yardımcı olabilir. Maca kökü, Panax ginseng, Ginkgo biloba, L-arginin ve DHA gibi takviyeler cinsel işlevi iyileştirebilir. Akupunktur, yoga ve tai chi gibi uygulamalar da faydalı olabilir. Ancak bu ürünlerin çoğunun etkinliği bilimsel olarak tam anlamıyla kanıtlanmamıştır ve ilaç etkileşimleri olabileceğinden kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmanız gerekir. 60 yaş sonrası cinsel sağlığın belki de en önemli bileşenlerinden biri partnerinizle sağlıklı bir iletişim kurmaktır. Yaşlanmayla birlikte cinsel tepkileriniz değişebilir, uyarılma için daha fazla zaman gerekebilir, ereksiyon eskisi kadar sert olmayabilir veya orgazma ulaşmak daha uzun sürebilir. Bu değişimleri partnerinizle açıkça konuşmak gereksiz hayal kırıklıklarını önler. İhtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi ifade etmek, partnerinizin de aynısını yapmasını teşvik etmek önemlidir. Yaşlanmayla birlikte cinsel yaşantıyı yeniden keşfetmek gerekebilir. Bu, yeni pozisyonlar denemek, ön sevişmeye daha fazla zaman ayırmak veya cinsel birleşme dışındaki yakınlık biçimlerine daha fazla önem vermek anlamına gelebilir. Partneri olmayan yaşlı erkekler için de cinsel sağlık önemlidir. Mastürbasyon, penis sağlığını korumak için doğal ve sağlıklı bir yoldur. Düzenli mastürbasyon, penis dokusuna kan akışını artırarak dokunun sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Yaşam tarzı değişiklikleri ve diğer doğal yöntemlere rağmen ereksiyon sorunları devam ediyorsa, tıbbi tedaviler birçok erkek için etkili çözümler sunabilir. PDE5 inhibitörleri, sildenafil, tadalafil, vardenafil, avanafil, ereksiyon bozukluğu tedavisinde en yaygın kullanılan ilaçlardır. Bu ilaçlar penis dokusunda CGMP adı verilen bir maddenin yıkımını engelleyerek kan damarlarının genişlemesini ve ereksiyonun sürdürülmesini sağlar. PDE5 inhibitörleri cinsel uyarı varlığında etkilidir ve otomatik ereksiyon sağlamazlar. Bu ilaçlar genellikle güvenli Olmakla birlikte nitrat içeren ilaçları kullanan hastalarda kontrendikedir. Çünkü nitratlarla birlikte kullanıldığında tehlikeli tansiyon düşüklüğüne neden olabilirler. Ayrıca kalp hastalığı olan erkeklerde bu ilaçlar kullanılmadan önce kardiyak değerlendirme yapılmalıdır. PDE5 inhibitörleri 60 yaş üstü erkeklerde genellikle daha düşük dozlarda başlanır ve ilaç metabolizmasındaki olası değişiklikler nedeniyle yan etki riski daha yakından izlenir. En sık görülen yan etkiler arasında baş ağrısı, yüzde kızarma, mide rahatsızlığı ve burun tıkanıklığı yer alır. İntrakorporeal enjeksiyon tedavisi, PDE5 inhibitörlerine yanıt vermeyen hastalarda kullanılan etkili bir tedavi yöntemidir. Bu yöntemde prostaglandin E1, papaverin veya fentolamin gibi vazoaktif maddeler doğrudan penis içine enjekte edilir. Bu ilaçlar penis kan damarlarını genişleterek kan akışını artırır ve cinsel uyarandan bağımsız olarak ereksiyon sağlar. İntraüretral tedavi, prostaglandin E1'in bir mikropeletin üretra içine yerleştirilmesi şeklinde uygulanır. Bu tedavi, enjeksiyon tedavisine göre daha az invaziv olmakla birlikte genellikle daha az etkilidir. Vakum ereksiyon cihazları, penis üzerine yerleştirilen ve negatif basınç oluşturarak penise kan akışını artıran mekanik cihazlardır. Ereksiyon sağlandıktan sonra penise kan akışını engelleyen bir halka penis köküne yerleştirilir. Bu yöntem özellikle ilaç kullanamayan veya kullanmak istemeyen hastalarda etkili bir seçenektir. Penil protezler, diğer tedavilere yanıt vermeyen şiddetli ereksiyon bozukluğu olan erkeklerde kullanılan cerrahi bir tedavi seçeneğidir. Bu prosedürde erektil dokuların yerine şişirilebilir veya yarı rigid protezler yerleştirilir. Modern penil protezler oldukça güvenilir olup yüksek hasta ve partner memnuniyeti sağlar. Testosteron replasman tedavisi düşük testosteron seviyesi olan erkeklerde faydalı olabilir. Ancak normal testosteron seviyelerine sahip erkeklerde bu tedavinin ereksiyon fonksiyonu üzerinde olumlu etkisi olmayabilir. Ayrıca prostat kanseri öyküsü olan erkeklerde testosteron tedavisi kontrendikedir. Shockwave tedavisi son yıllarda gelişen yeni bir tedavi yöntemidir. Bu tedavi, penis dokusuna uygulanan düşük yoğunluklu şok dalgaları ile damarlanmayı artırmayı ve doku rejenerasyonunu sağlamayı amaçlar. Bazı çalışmalar bu tedavinin özellikle hafif orta şiddette vasküler kökenli ereksiyon bozukluğu olan erkeklerde faydalı olabileceğini göstermiştir. Kök hücre tedavisi ve gen tedavisi gibi yeni tedavi yaklaşımları da geliştirilmektedir. Ancak bu tedaviler henüz deneysel aşamadadır ve klinik uygulamada rutin olarak kullanılmamaktadır. Şimdi 60 yaş sonrası ereksiyon sağlığınızı korumak için yapmanız gerekenleri özetleyelim. Düzenli sağlık kontrolleri yaptırın. Ereksiyon sorunlarına neden olabilecek kronik hastalıkların erken teşhisi ve tedavisi için yılda en az bir kez genel sağlık kontrolü ve 50 yaşından sonra düzenli prostat muayenesi yaptırın. İlaçlarınızı gözden geçirin. Kullandığınız ilaçların cinsel yan etkileri konusunda doktorunuzla konuşun. Gerekirse cinsel yan etkileri daha az olan alternatif ilaçlara geçiş yapılabilir. Sağlıklı Akdeniz diyeti gibi kalp dostu beslenme şekillerini tercih edin. Şeker ve işlenmiş gıdaları azaltın, tam tahıllar, meyve, sebze, balık ve zeytinyağı tüketimini artırın. Çinko, L-arginin ve antioksidanlardan zengin gıdalara önem verin. Düzenli egzersiz yapın. Haftada en az 150 dakika orta şiddetli aerobik egzersiz ve haftada 2 kez kuvvet egzersizleri yapın. Pelvik taban egzersizlerini günlük rutininize ekleyin. Zararlı alışkanlıklardan kaçının. Sigarayı bırakın ve alkol tüketimini sınırlayın. Sigara, penis kan damarlarını daraltarak ereksiyon sorunlarının başlıca nedenlerinden biridir. Stres yönetimi ve yeterli uyku önemlidir. Stres azaltıcı aktiviteler ve düzenli uyku düzeni cinsel sağlığınızı destekler. Uyku apnesi şüphesi varsa bir uyku testi yaptırın, vücut ağırlığınızı kontrol edin. Fazla kilolarınız varsa sağlıklı bir şekilde kilo vermeyi hedefleyin. %5-10'luk bir kilo kaybı bile ereksiyon fonksiyonunda önemli iyileşmeler sağlayabilir. Düzenli cinsel aktivite önemlidir. Kullan veya kaybet prensibini hatırlayın. Düzenli cinsel aktivite, penis dokusuna kan akışını artırarak dokunun sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Partnerinizle açık iletişim kurun. Cinsel ihtiyaçlarınız ve değişen cinsel tepkileriniz hakkında açıkça konuşun. Gerekirse bir cinsel terapistten destek alın, tıbbi yardım almaktan çekinmeyin. Ereksiyon sorunları devam ediyorsa bir üroloğa başvurun. Günümüzde ereksiyon bozukluğu tedavisinde birçok etkili seçenek bulunmaktadır. Toplumda yaşlanma ve cinsellik hakkında birçok yanlış inanış bulunmaktadır. Bu yanlış inanışları çürütmek, sağlıklı bir cinsel yaşam sürdürmek için önemlidir. Yaşlı insanların cinsel ilgilerini kaybettiği düşünülür, ancak gerçekte cinsel ilgi yaşla birlikte azalmaz, sadece ifade ediliş biçimi değişebilir. Araştırmalar, sağlıklı yaşlı erkeklerin büyük çoğunluğunun aktif bir cinsel yaşam sürdürdüğünü göstermektedir. Ereksiyonun sertliğindeki azalmanın cinsel çekiciliğin azaldığını gösterdiği düşünülür, ancak gerçekte ereksiyonun sertliğindeki değişiklikler yaşlanmanın doğal bir sonucudur ve partner çekiciliği ile ilgisi yoktur. Bu vasküler ve hormonal değişimlerin bir sonucudur. Yaşlı insanlar için cinselliğin önemli olmadığı düşünülür, ancak gerçekte cinsel ifade ve yakınlık her yaşta insanın duygusal ve fiziksel sağlığı için önemlidir. Yaşlı yetişkinler cinsel sağlıklarına genç yetişkinler kadar değer verebilirler. Ereksiyon ilaçlarının tüm erkekler için güvenli olduğu düşünülür, ancak gerçekte ereksiyon ilaçları özellikle kardiyovasküler hastalığı olanlar veya nitrat içeren ilaç kullananlar için uygun olmayabilir. Herhangi bir ilacı kullanmadan önce doktor kontrolü şarttır. Ereksiyon bozukluğunun kaçınılmaz olduğu ve tedavisinin olmadığı düşünülür, ancak gerçekte ereksiyon bozukluğu yaşlanmanın kaçınılmaz bir sonucu değildir. Çoğu durumda altta yatan nedenin tedavisi veya yaşam tarzı değişiklikleri ile iyileştirilebilir. Değerli dinleyiciler, bugün 60 yaş sonrası erkeklerde ereksiyon sağlığını koruma yollarını Detaylı şekilde inceledik. Yaşlanma, vücudumuzun her sistemi gibi cinsel fonksiyonlarımızı da etkileyen doğal bir süreçtir. Ancak uygun yaklaşımlarla ileri yaşlarda da tatmin edici bir cinsel yaşam sürdürmek mümkündür. Sağlıklı yaşam tarzı, düzenli egzersiz, dengeli beslenme, düzenli sağlık kontrolleri ve gerektiğinde tıbbi yardım almak, ereksiyon sağlığınızı korumanın temel taşlarıdır. Unutmayın, cinsel sağlık genel sağlığınızın bir aynasıdır. Ereksiyon sorunları, kardiyovasküler hastalıklar, diyabet veya düşük testosteron gibi daha ciddi sağlık sorunlarının erken bir işareti olabilir. Bu nedenle ereksiyon sorunlarını görmezden gelmek yerine bir sağlık profesyoneline danışmak önemlidir. 60 yaş sonrası ereksiyon sağlığını korumak sadece daha iyi bir cinsel yaşam sürdürmek değil, aynı zamanda daha sağlıklı ve kaliteli bir yaşam sürdürmek anlamına gelir. Çünkü ereksiyon sağlığını korumak için yaptığınız her şey, sağlıklı beslenme, egzersiz, stres yönetimi, aynı zamanda genel sağlığınızı da iyileştirir. Yaşınız kaç olursa olsun cinsel sağlığınızı ihmal etmeyin. Çünkü sağlıklı bir cinsel yaşam her yaşta mümkündür ve hayat kalitenize önemli katkılar sağlar. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.